Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Granny hileli oynayacağız arkadaşlar. Şu an Şarköy'deyim. Sırf sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Tamam, Easy'de mi oynasak yoksa Extreme'de mi? Bilmiyorum. Easy'de oynayalım yoksa Granny hemen gelecek önümüze. Onu Easy'de yapmaya çalışacağım. Ama bu arada e, böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu hileli Granny'nin gelmesini istiyorsanız. Evet, yine gel gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beş like gelsin bu videoya. Evet, şu an şey öyle bir şey var gördüğünüz gibi. Şu an Şarköy'deyim. Sırf sizin için video atıyorum. Şunu şuraya çekelim. Menüyü açalım. Katmanı açalım. Şimdi şu manyağı şuraya çekelim. Şunu şuraya. Tamam, gel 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 gel. Sensitivity iyi. Böyle kalsın iyi. Tamamdır. Şimdi o manyak gelecek buraya. Şimdi kesin beni görecek arkadaşlar. Biliyorum ben. Bu Granny'yi tanıyorum. Kovalama müziği verecek. Vermedi lan. Oha lan. Oha. Arkadaşlar Granny beni gördü. Lan yürü git. <laughs> Allah geliyor. Oyun pis kasıyor ha. Allah. Giremedim lan ya. Lan Granny. Arkadaşlar Granny şuraya gitsin. Ne olmuyor? Bir dakika ya, yanlış yere bastım. Şunu klibi açıp. Tamam. Tamam, Granny oraya gidecek. Granny manyağıdır. Oraya gidiyor. Manyak. Gel kan sopası. Şu an düşersin diyecek. Çok iyi lan. Şu an burada duruyorum. Böyle geldim. Geldim buraya. Böyle al, al düşeceğim düşeceğim. Aa, düşmedim. Al. Sıç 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 sıç. Ben yakım ben yakım. Geliyor manyak. Deli manyak Granny. Geliyor. Geliyor. Allah'ım senin burada ne işin var ya? Sinir olsam senin var ya.
Ay. Şimdi buraya aa, oğlum masa altına girebilirim ben. Ben de şeyim ya, neyse. Evet. Evet arkadaşlar. Tamam. Çıkabilirim. Benim şeyi bulmam lazım. Kitabı. Sıç sıç sıç. Eyvah. Tamam. Evet, Granny sesi duyup gitti. Aa, Channel çıktı lan. E batarya falan çıkmadı değil mi? Oyun niye kasıyor? Ay. Ay yürü git. Ay yürü git. Manyak. Manyak. Ben seni bekleyeceğim, ben gidiyorum ha. Hadi bay bay. Şuna gerek yok arkadaşlar, bakın ne yapıyorum. Oh, what? What? Bir dakika, bahçeye geri gitmem lazım. Tamam, bahçeyi. Ha, bahçe burada. Zil çaldım ya. Niye ben buraya geliyorum? Niye? Şöyle yapalım. Lan? What? Engine part çıktı da kanalizasyondayım ben. Nerede bu? Örümcek nerede abi? Neyse buraya gitmeyelim ya. Buraya gerek yok şey. Buradan gidebiliriz. Şimdi Granny gelecek arkadaşlar. Tamam, ben buradan gidiyorum arkadaşlar. Tamam, Granny gelmiş galiba. Daha yeni geliyorum ben. Nerede geldi?
Yürü git. Granny gel misin? Heh, gitti. Tamam. Ses çıkarmak istemiyorum. Zaten ses çıkaramam. Ses çıkarmayacağım zaten. Ses çıkarmayacağım. Hadi lan. Bunu da devirdim, yeter bu kadar. Lan yürü git. Granny artık yerimize kaçır. Yine düşürdüm bir şeyler ya. İstemiyorum bir şey zaten. Arkadaşlar. Bir şey düşürmek istemiyorum. Bakın. Yani Granny buraya gelmesin diye düşürmeyeceğim arkadaşlar. Dikkatli olmalıyım. Ya da bir dakika atalım şuraya böyle şu merdivene, tamam. Evet. Tamam, geldik arkadaşlar. Tamam. Granny gelecek bu ses. Her boka geliyor arkadaşlar zaten. Bildiğiniz üzere. Şöyle arkadaşlar. Ünlüm M yapalım. Sprey hiç bitmeyecek. Yürü git. Bir şey düşmek istemiyorum arkadaşlar. İşte bu bunun gerek yok. Zaten inebiliriz kanalizasyona. Beni görmüyor mu manyak? Buradayım, alo. <laughs> Görmüyor. Hala sesleri gidiyor manyak. Ama gözleri görme şeyi açılınca hep geliyor abi bu ya. Hala beni görmüyor manyak. Tipsiz. Çok kasıyor. Evet, şuralara bakalım.
Tamam, baktık. Yürü git. Ay altıma sıçtım, onu Granny sandım ya. Granny'den yüz bin tane oluşturamaz mıyım ya? Bir dakika, Granny'den oluşturamıyoruz değil mi zibil tane? Yok, o başka şeydi. Nasıl yapsak? Ya şu şeyi silmeyi deneyeceğim. Tamam, sildim. Şu yatağı da silelim arkadaşlar. Tamam, delete dedik, sildik yatağı. Evde neleri silelim evde arkadaşlar? Öncelikle şunları, şunlar çok gıcık ediyor şu an beni. Delete. Delete. Bak ya. Delete. Tamam. Onlar niye gitti abi? Her neyse, sıkıntı değil. Onları da silelim. Delete. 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 Şunu da kaldıralım. Diyelim şöyle delete. <gasps> Duvarları kaldırdım lan. O kanalizasyona geldim ya. What? Hammer. Hammer daha önemli. Şu anlık hammer en önemli eşyamız. Şimdi Granny buraya gelmeden biz şurayı içinden geçilelim. Tamam. Granny gelsin buraya arkadaşlar. Harita değiştirebiliyor muyum? Abi Granny beni ta nereden görüyor oğlum? Manyak bu adam ya. Şuraya bak. Granny nerede? Ben map'in altındayım şu an abi. Golden Stick de gitti ya. Az önce bir yer oluştu yani. Her neyse tamam. Tüm map üstümüzde map'i silebiliyor muyum?
Ben şu an sadece burada geziyorum ha. Şey yapabiliriz böyle no clip'le uçabilirim mi? Tamam, ben de manyak ya. Tamam, geldik. Object Manager. Tamam, bunu silelim. Delete. Onu değil, onu değil. Arabayı sileceğim oğlum. Arabayı niye silemiyorum? Aa, içinde bir key var lan. Deli manyak Granny. Gelmeden biz buraya geldik. Şöyle eğilelim yoksa Granny bizi görecek arkadaşlar. Arkadaşlar. Garajı sildim ya. Uy. Oo. What? Hiçbir şey kalmadı abi. Ben şu asansöre binelim ha. Ne dersiniz arkadaşlar? Şöyle yapalım. No clip. Tamam. Şu an örümcek öldü. Ha, örümcek yok. Tamam, çok iyi. Örümcek yok arkadaşlar. Şu an bunun içine girelim. Açamaz mıyım? Açtım da. Kapıyı kapatmam lazım. Şuradan kapatalım. Tamam. Asansör geliyor.
Tamam, sadece inçik yapalım arkadaşlar. Neyse, oynamayalım. Bir dakika, ben böyle yürüyeceğim. Ben bunu silebiliyor muyum? Bunu öldüreceğiz. Tamam. <laughs> Öldü. Gitti. Tamam, artık örümceği de yok arkadaşlar. Granny'yi de silebilirim ama şu an Granny buraya olmadığı için. Evet, bu müzik duracak mı? Şunu da silelim bari. Bu kadar gelmiş. Şunu da silelim. Pardon, ben kilitledim ya. Evet, tamam, bunu yapabiliriz. Evet, artık kanalizasyon duvarları yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Evet, yere. Tamam. Ben şöyle uçayım. Tamamdır. Bakalım. Tamam, Granny burayı bitirmiş. Oho, burası bile silmiş. Yukarısı vardı mı? Yukarısı var galiba. Arkadaşlar yoksa Granny'de mi sildik? Granny var. Granny'de bakayım. İçine girelim şimdi. Granny de öldü. Tamam, Granny'yi de sildik arkadaşlar. Bu ne? Ne oldu buna? Yok. Gitti galiba. Yok. Oyun kasıyor. Ben yine gideceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bye.